Küçük kız havuç vermek istediği eşeğin saldırısına uğradı.
Tamam.
3 yaşındaki Fatma Arslan, Şanlıurfa Haliliye'deki evlerinin önünde oynuyordu. Sahibi oldukları eşeğin yanına gitti. O anda yükselen çığlıkla aile bahçeye koştu.
Bizim kendi ailemizin eşeği, küçük çocuğumuz dışarı çıktı. Tam havuç verecekken saldırmış, ısırmış. Yüzünü parçalamış. Şu tarafından, şu tarafından komple deriyi kaldırmış.
Baba Ömer Aslan kanlar içindeki kızını apar topar hastaneye götürdü.
Yüzü gözü kanlar içindeydi, paramparçaydı.
Tamam.
Minik Fatma Gaziantep'te özel bir hastaneye sevk edildi.
Kendinde değildi. Bilincinde biraz kayıp vardı. Biz onu hemen ameliyata aldık. Saçlı derisi tamamen kopmuştu. Üst göz kapağı yoktu.
3 yaşındaki Fatma Arslan'ın göz kapağı yeniden yapıldı. Yoğun bakım ünitesinde tedavi altına alınan küçük çocuğun bir dizi daha ameliyat olması gerekecek.
Ameliyatta biz saçlı derisini eski yerine diktik damarlarıyla beraber göz kapağı içinde boynundan bir parça alıp oraya yeni bir göz kapağı yaptık. Diğer yaralanmalarının hepsini onardık. Şu an durumu iyi ama gözetim altında tutacağız yoğun bakımda. Birkaç gün içinde iyileştiğinde ondan sonra taburcu edeceğiz ama ilerleyen zamanlarda bir iki ameliyat gerekebilir.
Plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Abdülkadir Calavul ailelere uyarıda bulundu.
Öncelikli tavsiyem şu, çocuklarını özellikle hayvanların bulunduğu alana tek başlarına göndermemesi. Çünkü çocuklar çok savunmasız oluyor. Savunmasız olunca da kaçamıyorlardı haliyle. Ondan dolayı hani travma daha da ciddi olabiliyor. Dokuları falan da inşallah.